Futbol Arena'dan mutlu günler değerli izleyiciler. Sosyal medya pazarlama şirketi Hopper HQ bir liste yayınladı. Instagram'da gönderi başına en çok para kazanan 10 futbolcuyu açıkladılar. Peki bu liste nasıl oluştu? Adam antrenmandaki fotoğrafını koyuyor, milyonlarca euro mu kazanıyor? Hayır, dijital işbirliği dediğimiz bir olay var. Instagram'da bu futbolcular herhangi bir ürünün pazarlamasını yapmak üzere attığı gönderilerde, attığı storylerde story ve gönderi başına çok yüksek miktarda para kazanıyor. Ve bu şirket de gönderi başına en çok para kazanan 10 futbolcuyu araştırmış. 10'dan geriye doğru gideceğiz. İşte dijital işbirliği doğrultusunda gönderi başına en çok para kazanan 10 futbolcu. Hadi başlayalım. Değerli izleyiciler, 10. sırada Sergio Agüero var. Çiçeği burnunda Barcelonalı bu listede 10. sırada. Instagram'da toplam takipçi sayısı 17 milyon 800 bin civarında. Ve Agüero'yla dijital işbirliği yapmak isteyen firmalar Agüero'ya gönderi başına 94.800 dolar ödemek zorunda. Geçiyoruz 9. sıraya. Barcelona'dan yaşlı diye gönderilen Atletico Madrid formasıyla şampiyon olan Luis Suarez'e. Luis Suarez'in 40.9 milyon takipçisi var değerli izleyiciler ve işbirliği yapmak isteyen firmalar Luis Suarez'e gönderi başına tam 221 bin dolar ödemek zorunda. Geçiyoruz Liverpool'un yıldızına. Muhammed Salah 8. sırada, Müslüman dünyasının en önemli yıldızlarından biri olduğu için de firmalar ona para akıtmak zorunda değerli izleyiciler. Çünkü Muhammed Salah'ın 42.8 milyon takipçisi var ve gönderi başına kazandığı para 231 bin dolar. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir ürünü tanıtıyorsunuz, atıyorsunuz Instagram'a, yaklaşık 250 bin dolar kazanıyorsunuz. Ama bunlar daha önemli değil. Zirveye doğru ilerlediğimizde ne rakamlar duyacaksınız, siz de şaşıracaksınız. 7. sırada Galli Yıldız Gareth Bale var. 44 milyona yakın takipçisi var Gareth Bale'in ve Gareth Bale'in gönderi başına aldığı ücret 238 bin dolar. 6. sırada ikonik bir isme geldi. Bir yaşayan efsaneye geldi. Zlatan İbrahimovic. 48 milyon takipçisi var İsveçli Yıldız'ın ve gönderi başına kazandığı para 259 bin dolar. Paraya bak be. 5. sırada Ronaldinho var. Ronaldinho özellikle Amerika kıtasını hedefleyen firmalar için çok çok önemli bir futbol adamı. Çünkü 56 milyona yakın takipçisi var ve Ronaldinho gönderi başına 301 bin dolar kazanıyor. 4. sıraya geldik. David Beckham'dan bahsedeceğiz. Bu listede faal futbolcu olmayan bir diğer isim o. Tam 67 milyon takipçisi var David Beckham'ın. Bunların 50 milyonu yakışıklı olduğu için takip ediyordur çok büyük ihtimalle. Ve bu takipçi sayısı Beckham'a gönderi başına 362 bin dolar kazanmasını sağlıyor. Geldik 3. sıraya, Neymar'a. Bu listedeki ikinci Brezilyalı futbolcu. Haliyle Neymar'dan sonraki değerler dudak uçuklatabilir. Aman dikkat, İnanılmaz paralarla karşılaşacaksınız 3, 2 ve 1. sıradaki isimlerde. Neymar'ın 153 milyon takipçisi var değerli izleyiciler. Bu normal ama esas olay şu. Neymar'la işbirliği yapmak isteyen firmalar Neymar'a gönderi başına tam 824 bin dolar ödemek zorunda. Bu paraya şaşırmadınız mı? O zaman ikinci sıraya gelelim. Lionel Messi, dünya futbolunun en önemli yıldızlarından biri. Tam 225 milyon takipçisi var Messi'nin. Barcelona'nın yıldızı gönderi başına ne kadar para kazanıyor biliyor musunuz? 1 milyon 169 bin dolar. Ama listemizdeki birinci sıraya geldik. Cristiano Ronaldo. Juventus'un yıldızı, dünya futbol tarihinin en önemli süperstarlarından biri. 309 milyon takipçisi bulunuyor. Ve gönderi başına aldığı ücret 1 milyon 604 bin dolar. İnanılmaz bir para bu. Günde iki tane işbirliği yapsa bir yılda bütün Afrika'yı açlıktan kurtarır. Bunu Ronaldo'yu eleştirmek için söylemiyorum. Ronaldo'nun yapmış olduğu bağışlar, Messi'nin yapmış olduğu bağışları şöyle bir liste yapsak liste bir saat sürer belki. Ama korkunç paralar kazanıyorlar. Futboldan belki daha çok para kazanıyorlar sosyal medya çağında, dijital marka işbirlikleri doğrultusunda. Bugün işte bu isimleri listelemeye çalıştık. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.